Videomuzun konusu Star Wars Jedi Fallen Order Türkçe yama kurulumu. Bu videoda sizlere hem Steam platformu için hem Origin platformu için Star Wars Jedi Fallen Order Türkçe yama kurulumu nasıl yapabilirsiniz detaylı bir şekilde göstereceğim. Şimdi ekranda görmüş olduğunuz makaleye bağlantısını, yani linkini ben açıklamalar kısmına ekledim. Oradaki linkten direkt bu makaleye ulaşabilirsiniz. Bu makaleyi detaylı bir şekilde biz hazırladık. Şimdi Star Wars Jedi Fallen Order Türkçe yama indir başlığının altında burada web sitesi linki diye bir kısım var. Bu kısma tıkladığınızda siz indirmek istediğiniz zamanki en güncel Türkçe yamaya ulaşabileceksiniz. Buradan indir butonuna tıkladığınızda direkt dosya iniyor. Şimdi bilgisayarımıza Star Wars Jedi Fallen Order'ın Türkçe yama dosyası inmiş oldu. Normalde bildiğiniz üzere oyunlar için en popüler platform Steam platformu. Ancak Origin Star Wars Jedi'yi ücretsiz olarak dağıttığı için ve çoğu kişi de şu an Origin üzerinden oyun bulunduğu için Origin için de ayrıca Türkçe yama kurulumundan bahsedeceğim. Hatta ilk olarak size Origin için nasıl yapacağınızı göstereyim. Şimdi bu indirmiş olduğunuz Türkçe yama dosyasını sağ tıklayın. Kopyala deyin. Ardından bu dosyayı, kopyaladığınız dosyayı Origin platformunda oyunu indirdiğiniz klasöre yapıştırmanız gerekiyor. Şimdi genelde C diskinde, yani Windows'unuzun yüklü olduğu diskte Origin Games diye bir klasör vardır. Bunu Program Files veya Program Files x86'ya da yüklemiş olabilirsiniz. Ancak ismi varsayılan olarak Origin Games diye geçmekte. Buna tıkladığınızda Jedi Fallen Order diye klasörü görürsünüz. Tabi oyunu yüklemişseniz. Buna tıklayın. Ardından SV Game klasörüne gelin. Content klasörüne gelin ve Packs klasörüne tıklayın. Ardından buraya yapıştır deyip dosyayı yapıştırın. Bu şekilde oyununuz Türkçe olmuş olacak. Ardından oyuna girip giriş yapıp Türkçe olarak oynamanız yeterli. Steam platformunda da aslında aynı yöntem kullanılıyor. Sadece oyunun yüklü olduğu dizin farklı. Onu nasıl yapacağınızı yine göstereyim. Yine aynı dosyayı kopyalayın. Steam kütüphanenize geçiş yapın. Şimdi bende normalde Steam'de yok ancak nasıl yapacağınızı göstereceğim. Siz burada kütüphanede Star Wars Jedi Fallen Order oyununu bulun. Star Wars oyununa sağ tıklayıp özellikler deyin. Ardından yerel dosyalar bölümüne tıklayıp göz at kısmına tıklayın.
Farklı bir oyun için yapmayın. O Star Wars Jedi Fallen Order oyununa sağ tıklayıp yapın. Farklı bir oyun seçersiniz, onun klasörüne gider. Göz at dediğinizde Star Wars Jedi'ın klasörüne giderseniz ve aynı şekilde SV Game klasörü, Content klasörü ve Packs klasörüne gelip Türkçe yamayı yapıştıracaksınız. Aynı şekilde Steam üzerinden de oyunu Türkçe bu şekilde oynayabilirsiniz. Tek adımda sadece kopyala yapıştır yaparak oyununuz Türkçe olmuş oluyor. Oyunu Game Pass üzerinden online oynayanlar için de Türkçe yama konusunu anlatayım. Şimdi Game Pass bildiğiniz üzere Microsoft'un sunduğu bir sistem. Ve Microsoft Game Pass yazılımında, servisinde oyunların yükleme klasörünü bize seçtirmiyor. Kendisi gizli bir klasör oluşturuyor otomatik olarak ve oyunun yükleme dosyalarını onun içerisine yapıştırıyor, yüklüyor. Normalde biz bu gizli dosyayı belli bir ayarlarla açabiliyoruz, görebiliyoruz. Ancak o dosyaların içerisine herhangi bir şekilde müdahale edilmiyor. Yani Türkçe yama da olsa oyun yapımcısı özel olarak bir mod bölümü açmamışsa oyun için ne yazık ki Türkçe yamayı Game Pass'te yükleyemiyorsunuz. Öyle bir ayarı yok. Şu an için mevcut değil. Bir güncelleme gelirse de değiştiririm. Videoyu da güncellerim. Ancak şu an için en güncel durum böyle. Boşuna alternatif yöntemler arayıp bilgisayarınıza virüs bulaştırmayın. Çünkü şu an için öyle bir alternatif yöntem yok. Game Pass için diyorum. Origin ve Steam için zaten anlattım. O platformlarda oynarsanız sınır sorunsuz Türkçe oynayabilirsiniz. Ancak Game Pass üzerinden oynuyorsanız oyunu Türkçe yapamıyorsunuz. Buna dikkat edin. Bu aradaki kritik bir bilgi. Herkes bilmiyor. Game Pass üzerinden hala oyun Türkçe yapılabildiğini düşünüyorlar ancak böyle bir durum yok. Microsoft ve oyun yapımcıları şimdilik buna müsaade etmiyorlar. Herhangi bir şekilde Game Pass servisinin oyun dosyalarında değişiklik yapılamıyor. Şu anlık durum böyle. Steam üzerinden oynuyorsanız ve Origin üzerinden oynuyorsanız gösterdiğimiz yöntemleri uygulayarak tek adımda oyununuzu Türkçe yapıp oynayabilirsiniz.